Gel. Gel, bir şey yapmayacağım. Seni seveceğim. Al. Oo. Görüşürüz. Merhaba.
Merhaba. Gel kızım. Aferin sana. Amcam gitti mi?
Evet. Niye sen bana böyle davranıyorsun?
Nasıl davranıyorum?
Kaçıyorsun. Yüzüme bile bakmıyorsun. Konuşmaya çekiniyorsun. Neden?
Bilmem. Öyle mi yapıyorum?
Adnan yaptığından utansın, biz değil. Utandı da zaten. Daha fazla uzatmamak lazım bu konuyu.
O notu niye sakladın Bihter?
Söyledim, atacaktım.
Ben o hakareti hiç hak etmedim. Böyle bir duruma düştüğüme inanamıyorum.
Sen mi ben mi? Ne oluyor sana? Sanki beni suçlar gibi davranıyorsun.
Suçluyorum çünkü. Bütün bunlar çok saçma.
Evet, çok saçma.
Bir daha böyle bir şey yaşansın istemiyorum.
Amcamı huzursuz etmek istemiyorum. Birbirimizden uzak duralım Bihter.
Biz aynı evde yaşıyoruz Behlül.
Evet. Ama uzak duralım lütfen.